Arkadaşlar herkese merhaba. Sonunda Akyaka videosu için kolları sıvadım. Akyaka'ya doğru gideceğim. Akyaka ve Akyaka'nın Komşu Köyleri serisini muhakkak izleyin. Şu an Gökçe köyündeyim. İlk videomdu Gökçe tanıtımı. Ama Akyaka'ya giderken Akçapınar'la Akyaka arasındaki köy yolunu kullanacağım. Bu köy yolundan Gökçe tanıtımında bahsetmiştim aslında. Sağ üst köşeye bırakıyorum. Muhakkak izleyin. Bu yol aynı zamanda kitesörf alanına giden yol. Hızlı çekim yaparak ilerleyeceğim. Özellikle de o yolda bisiklet kullanması, o yolda yürümek inanılmaz keyif verici. O köy yolunu bitirerek Akyaka'ya giriş yapıp Azmak Çayı'nın yanına geleceğim. Azmak Çayı'nın önünde görüşürüz. Arkadaşlar Azmak Çayı'nın kenarına geldim. Gökova'dan sonra Azmak Çayı'nın devam ettiği bir kol burası. Buraya genellikle tekneler yaklaşmıyor. İnsanlar çevrede oturabiliyorlar. Sandalyelerini koyup vakit geçirebiliyorlar. Çok güzel bir alandır. Azmak Çayı etrafında böyle küçüklü büyüklü bazı kafeler, restoranlar var. Tavsiye ederim. Gelip bir kahve içebilirsiniz, çay içebilirsiniz, bir şeyler yiyebilirsiniz ama fiyatlar birçok yere göre biraz daha fazla. Ördek sürüsü buldum. Artık ördek mi, kaz mı çok <laughs> insan ayırt edemiyor. <laughs> Ama çok güzel görünüyorlar. Bu yerdeki beyaz şeyler çöp değil arkadaşlar. Tüy. Arkadaşlar çekime başladığım yol bu yol. Hemen yukarıda zaten Akyaka'nın kalesini görürsünüz. Az ileride de sol tarafta kazı alanı var.
Evet, yolları anlamanız açısından söylüyorum arkadaşlar. Azmak Çayı'nı geçip bu yol ayrımına geldiğiniz zaman sağ yukarıdan Muğla'dan Akyaka'ya gelen otobüs güzergahlarının yoluna çıkıyorsunuz. Soldan giderseniz de Akyaka sahiline daha rahat ulaşabilirsiniz. Hani buraya gelip burada vakit geçirmek isteyen ya da buraya yerleşmek isteyen arkadaşlarım için söylüyorum. Eğer spor salonu sıkıntısı yaşarım korkunuz varsa endişe etmeyin arkadaşlar. Güler Sevinç'in Azmakan Otel'in içindeki stüdyosuna gelebilirsiniz. Bu konuda en önemli tavsiyem bu olur size. Ben şimdi sağ taraftan yukarı çıkıp Akyaka'nın giriş kısmına gideceğim. Otobüs güzergahlarının olduğu yere. Tekrar bir yol ayrımına gelip size tanıtacağım zaten. Akbük'le Akyaka sahiline, merkeze, mekanların olduğu yere inen sapağa götüreceğim sizi. Yayınıma da oradan devam edeceğim. Bahsettiğim yol ayrımına geldim arkadaşlar. Sağ taraf Akbük tarafına, sol taraf buradan aşağıya Akyaka merkeze ve mekanların olduğu yere, hatta sahile iniyor. Şimdi ben Akbük tarafına doğru gideceğim. Orman kampı, sahil ve merkez olarak ulaşacağım. Direkt buradan aşağı inip hemen Akyaka'nın içine girmek istemiyorum. En azından hem ormanlık alanı hem ormanlık alanın sahil olan bağlantısını görün istiyorum. Çok güzel yerler var orada. Hatta orman kampının az ilerisinde teknelerin yanaştığı, birkaç farklı mekanın da olduğu çok güzel şirin bir alan var. Orayı da göstermek isterim size. Oradan başlayarak Akyaka'ya doğru ilerleyelim. Bu alanı da sahil, orman ve merkezden önce göstermek istedim arkadaşlar size. Akyaka'dan çıkıp Akbük istikametinde biraz ilerleyip sola döndükten sonra bu şirin alanla karşılaşıyorsunuz. Burada da çok güzel kafeler ve meyhaneler var. Aynı zamanda doğal bir marina havası var burada. Ben bu alanı çok severim. Ara ara gelirim burada bir şeyler içerim. Size de tavsiye ederim.
Arkadaşlar burası sahilin sonunda yer alan orman mesire alanı. Burada standları görebilirsiniz. İşte bazı takılar, tütsüler vesaire satışları oluyor. Bu yandaki kafeler direkt denize bakan yerler. Manzarası güzeldir. İleride orman kampına doğru gidiyor burası. Bugün 27 Mayıs Pazartesi. Dün çıkmak istemedim. Hem biraz hava çiseliyordu hem de çok kalabalık oluyor arkadaşlar. Artık Akyaka hafta sonları. Günübirlikçiler de çok geliyor. Haliyle öğrenciler de çok geliyor. Öğrencilerin olması keyifli bir kalabalık ama tabii sahil kısmında çok hoşlanmayacağınız günübirlikçi manzaraları olabiliyor. Direkt bu orman mesire alanından sahile başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Az ileriden sahilde göstereceğim size. Arkadaşlar mekanlara bakan bir sahili var. Sahili çok dar bir yapıya sahip. Hemen sahilin arka tarafında da sıralanmış mekanlar var. Mekanlarda işte alkol tüketebiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz. Şöyle bir rahatlığı da var buranın. Kendi sandalyenizi alıp gelip burada oturabilirsiniz. Yani bu sahil kimsenin malı değil. Yani çoğu yerde karşılaştığımız manzarayla burada karşılaşmıyorsunuz. Buradaki mekanlardan bir şey yiyip içmek zorunda da değilsiniz. Etrafı temiz tuttuğunuz takdirde masanızda yiyeceğinizde, içeceğinizde gelip burada keyfinizi sürebiliyorsunuz. Ben bu açıdan burayı çok seviyorum. Neden hafta sonu çekim yapmadım? Az önce de söylediğim gibi inanılmaz bir kalabalığı oluyor. Bazen hatta şöyle şu taraflarda ormanlık alanlara doğru günübirlikçilerin eşsiz ve çok duyarlı görüntüleriyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. <laughs> Şimdi merkeze doğru gideceğim biraz. Akabinde şu burnu yürümek istiyorum sizinle. Teknelerin olduğu. Shuttle'lar var orada. Tekne turları yapabiliyorlar birkaç saatlik. İleride Azmak Çayı'nın turlarını düzenleyen teknelerin bir alanı var. Oraya da götüreceğim sizi. Daha sonra belki bir mekanda bir şeyler atıştırırım. Gelin ileriye doğru, merkeze doğru devam edelim. Arkadaşlar Kaptan Tur'un önündeyim. Akyaka merkezde Burak Usta'yla karşılaştım. Turlar hakkında bilgi vermek istedi. Ben de hemen bir çekim yapalım dedim. Kırmadı sağ olsun. Burak Usta, turlar hakkında bilgi verir misin bize biraz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki.
Nerelere gidiyorsunuz? Fiyatlar nedir?
Her gün var. Sabah 11'de çıkıyoruz. Saat 6 gibi dönüyoruz bu koylara. 5 koy bir ada. Sedir Adası Kleopatra, İncekum Plajı, Sualtı Mağaraları, Lacivert Koy, Ziraatçiler ve Zeytinli Koy. Bunların hepsine gidiyoruz. Ortalama birer saat hepsinde yüzme molası veriyoruz. Sedir Adası Kleopatra'da 2 saat kalıyoruz. Burası çünkü özel bir yer.
Özel kumu, plajı, antik tiyatrosu olan bir yer. 2 saat oradayız. Bizim 10 tane teknelerimiz var. Fiyatlar bu sene 750 TL. Ama gelsinler beni bulsunlar standta. Ben senden geldiklerini söylesinler. Fiyatta söz veriyorum, yardımcı olacağım.
Çok teşekkür ederim.
Bu şekilde.
Peki bir şey söyleyeceğim Burak kardeşim. Yani en uzak gittiğiniz yerin mesafesi ne kadar sürüyor? Buradan dümdüz gitsin mesela tekne ne kadar sürer?
Şimdi biz sürekli en uzak mesafe şu an İncekum plajı. Sürekli gitse 2 saat. Ama tabii parça parça mesela gittiğimiz için konaklara, mesela koylar arası mesafe burada çok yakın.
Konaklayarak.
15 dakikada bir diğer koy, 15 dakikada diğer koy, sıkıcı bir tur olmuyor. Bir de bu koylar arabayla gidilemeyen bakir koylar.
Evet.
Çok çok güzel koylar.
Peki şey mi? Günde kaç sefer yapıyorsun?
Bu tek 11'de çıkar, saat 6'da döner.
He, her tekne bir sefer günde.
Tek tabii ki günlük tur.
Anladım. O kadar sürdüğün günlük. Tabii burada yemek ikramlarınız
Aynen bu tabii ki öğle yemeği tavuk, balık, makarna ve salata ikramımız var. Meyve olarak da karpuz ikramımız var. İçecekler sadece ekstradır. Bu şekilde.
ne kadar süredir yapıyorsunuz bu işi?
Bu 30 yıldır Kaptan Tur firması var.
30 yıldır.
Ben 10 yıldır buradayım.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Misafirleri beklerim.
Aslında antik döneme kadar uzanan bir tarihi var. İdima antik kentini ve birçok antik kenti de barındıran bir kültürel yapıya sahip Akyaka. Belli dönemlerde hızlı bir işgal süreci yaşamış bu bölge. Milattan önce 500'lü yılların ortalarında Persliler tarafından işgal ediliyor. 100 yıl sonra işte milattan önce 450 yılları ortalama olarak Atinalıların istilasına uğruyor. Yani Atinalılardan sonra Spartalılar tarafından, hatta Spartalı bir komutan tarafından birlikler buraya doğru yönlendiriliyor ve Sedir Adası da dahil olmak üzere yoğun bir işgal süreci başlıyor. Buranın antik kültürel yapısı Akyaka ve Akyaka'nın komşu köylerine kadar uzanmış. Yani yerin altında büyük bir tarihi miras var. İnişdibi mevkiinde kaya mezarlarıyla karşılaşabiliyorsunuz. Kaya mezarlarının yapısı hakkındaki bilgileri Gökova tanıtımımda vermiştim zaten sizlere. Yine sağ üst köşeye bırakıyorum, izlersiniz. Belli bir süre sonra Akyaka sahil kasabası olmaktan çıkıp özellikle 1970'lerden sonra yavaş yavaş turizme doğru yönelmeye başlıyor. Doğa alanları, ormanlık yapısı, koyları, adaları insanlar tarafından zamanla tanınmaya başlıyor ve bir turizm merkezi haline geliyor. Küçük bir koy aslında Akyaka. Çok kalabalığı kaldırabilecek bir potansiyele de sahip değil. Bazı konularda insanların ihtiyaçlarını tam olarak karşılayamayabiliyor. Örneğin burada yaşamak, Akyaka'nın içerisinde bir kiralık ev bulup yaşamak çok zor. Çünkü yerleşik bir nüfus var ve zamanında buraya yerleşmişler. Sadece bazı yerlerde sezonluk verilen kiralık evlerle karşılaşabiliyorsunuz. Nail Çakırhan Akyaka evlerinin mimarı, bu yapıyı bozmamışlar ve o mimari geleneği, evlerin geleneğini devam ettirmişler. Hatta Nail Çakırhan'ın aldığı bir mimarlık ödülü de bulunuyor. Kaldığımız yerden gezmeye devam edelim.
Tekne alanları geride kaldı arkadaş. Şu şekilde devam ediyor ama işletmenin olduğu alan biraz geride. Ben ileriye doğru şöyle ilerliyorum. Bu yoldan ilerlemeye devam ediyorum. Zaten az ileride de Azmak Çayı'nın denizle bağlantısının olduğu yer var. Orada da yine küçük Azmak turu yapan tekneler var. O tarafa doğru bir gidelim bakalım. Merhaba. İyi, hadi gel beraber gidelim. Azmak turu yapan çevre dostu elektrikli tekneler var arkadaşlar. Özellikle elektrikli tekneleri kullanmanızı tavsiye ederim. Ben hiç bugüne kadar Azmak Çayı'nda tur yapmadım, burada yaşamama rağmen. Ama yaparsam da elektrikli bir tekneyi tercih ederim. Azmak teknelerinin yanından bu yoldan yürüyüşünüze devam edebilirsiniz. Köprünün de bu tarafına hiç geçmedim. Hep de merak etmişimdir ya. Bir şöyle bir çıkalım bakalım. Üstten bir görüntü alalım. Keyifli bir alana benziyor. Evet, zaten tekneleri bitirdiğiniz zaman yine burada stand alanlarıyla karşılaşıyoruz. Evet, bu yolu takip ettiğinizde nereye çıkıyorsunuz? Benim ilk yayına başladığım Azmak Çayı'nın olduğu yere çıkıyor. Geri döneceğim ve merkeze doğru gideceğim. Arkadaşlar, bu kooperatifi görürseniz teknelerin hemen karşısında, Azmak Çayı kenarında, hemen arkasından bakın, aynı yeri gezmemeniz için, dolaşmamanız için söylüyorum. Hemen buradan sağa sapın. Büyük bir açık otopark göreceksiniz. Bu açık otoparktan karşıya geçin ve bu yolu takip ettiğinizde zaten Akyaka'nın hemen merkezine gelmiş oluyorsunuz. Evet, otoparktan çıktım. Hemen arkamda kaldı. Arkadaşlar evet, sokağı bitiriyorum. Hemen sola döndüğüm zaman Akyaka'nın merkezine ulaşmış olacağım. Tam ortada bir göbek var. Bu göbeğin etrafında da konuşlanmış barlar var, mekanlar var işte, kafeler var. Evet arkadaşlar, burası Akyaka'nın merkezi. Burada da Cycle Bar var. Çok eski, İstanbul'dan belki 15 senelik bir arkadaşım bir 10-12 sene önce Akyaka'ya yerleşti ve bu barın işletmesini aldı. Murat Kayran, Murat Kayran'a buradan sevgilerimi iletiyorum. En keyifli, en tatlı, en lezzetli bira burada. Yukarıda da arkadaşlar videonun başında Akbük'e giden ve aşağıya Akyaka'ya merkeze gelen yol ayrımını göstermiştim size. Hemen bu tarafta da bir yol ayrımı var. Sahile gidiyor. Bu tarafta yine yukarıdan Azmak'a doğru bağlanan sokak. Yine mekanlar var. Burada yeme içme kafe mekanları var. Gezeceğim zaten. Şimdi içeriye gireceğim. Bu sokağı severim ben. Burada yemek yiyebileceğiniz birçok farklı mekanla karşılaşabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar burada ev yemeği yiyebileceğiniz birkaç tane lokanta var. Çok çeşitli esnaf lokantası diyebileceğimiz tarza lokantalar. Ben daha burada tabii yemek yemedim. Yoğun ölçüde tercih ediliyor. Evet, burası tekrar Azmak Nehri'nin kenarına çıkıyor. Ben buradan geri döneceğim. Burada yaşayan insanlara sorduğunuz zaman genellikle yaz mevsimini çok tercih etmediklerini söylerler kalabalıktan dolayı ama benim nacizane görüşüm şu: her ne kadar belli bölgeler, belli alanlar yazın çok kalabalık olsa da birçok sokak içeride kalmış, sahilden biraz uzak sokaklar yine yazın bile o eski sakinliğini koruyor. Gürültü yok, bağırış çağırış yok, toz duman yok, kalabalık yok. Her evin önünde bir bahçe olduğu için yazın da bence çok güzel mevsimin tadı çıkarılabiliyor. Tabii merkeze indiğiniz zaman Türkiye'nin, dünyanın her yerinde böyle. Yazları biraz daha hareketli olur. Biraz yaş ortalaması da yüksek olduğu için buranın insanının yazdan ziyade iki tane bahar mevsimini tercih ediyor da olabilirler. Ama evet, yazın kalabalığında biz de gelip merkezde oturup bir şeyler yapmamayı tercih ediyoruz. Onun yerine alıyoruz malzemelerimizi. Kahvaltı mı yapacağız? Öğle yemeği mi yiyeceğiz? Akşam yemeği mi yiyeceğiz? Gidiyoruz bir ormanın içine, bir dere kenarına ya da sahile. Ne yapıyorsak orada sessiz, sakin, huzur verici bir şekilde yapıyoruz. Karşı sokağa doğru yürümek istiyorum. Bu sokak az önce yürüdüğüm sokak kadar hareketli bir sokak değil. Burada araçlar daha çok park halinde. Çünkü mekan olarak kısıtlı. Şöyle ileriye doğru yürümek istiyorum. Zaten hemen solumdan sahil şeridi başlamış oluyor. Onu da birazdan göstereceğim size. Gördüğünüz gibi az önce teknelerin başlangıç sahil noktası. Felas Pizza çok önerilen bir yer. Akyaka'nın dondurmacıları meşhur arkadaşlar. Keçi sütünden tatlılar ve dondurmalar yapıyorlar. Ne kadar doğaldır o konu hakkında çok bir fikrim yok. Akyaka kedileriyle meşhur. Bulunduğum köyde ve Akyaka'da besleme yapıyorum. Gerçi buranın halkı, özellikle Akyaka'nın halkı kedileri besleme konusunda oldukça hassaslar. Değer veriyorlar ve ilgileniyorlar. Her evin bahçesinde kedi ve köpek görmeniz mümkün. Yukarıda Şimal Rezidans'ın içinde bir tane fitness salonu var. Aletler konusunda çok yeterli olmasa da spor yapanların bence gününü kurtarıyor. Bunun dışında burada işte kuyumcuydu, gözlükçüydü bulmanız mümkün değil. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Yoğurt, patates, kabak, pilav. Ustam mesela bu tabağın fiyatı ne kadar?
275 lira etli 4 çeşit yemek.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. 275 lira. Az önce yemek yediğim yerde aşçı şey dedi, ben sizi Instagram'dan tanıyor olabilir miyim dedi. Dedim kedi olan sayfamı, konuşan kedi. Evet evet dedi. Böyle şeylerle karşılaşmak da güzel oluyor. Arkadaşlar bu arada Instagram sayfam konuşan kedi ofi. Takip ve beğenilerinizi beklerim. Tabii en önemlisi, yani bir o kadar daha önemli olan şey YouTube kanalım. Kışın ne yazık ki biraz ara vermek zorunda kaldım Instagram projesine yönelmek için. Dolayısıyla algoritmayı biraz bozdum YouTube'da. 2 hafta önce Karadağ videosunu yayınladım. Muhakkak izleyin. Sağ köşeye bırakıyorum, yine üst köşeye. Düzenli olarak 2 haftada bir video paylaşacağım. En azından kışın da ara vermeyeceğim bu sefer. YouTube kanalıma bol beğeni ve takip gelirse, yorum gelirse çok mutlu olurum. Destekleriniz çok önemli. Sakin kasaba olarak da adlandırıyorlar aslında Akyaka bölgesini. Ben Akyaka'nın dizginliğini, sakinliğini, doğasını çok seviyorum. O yüzden burada olmak beni çok mutlu ediyor. Güzel mi? Akyaka'ya yerleşmek isteyenler için birkaç önerim var. Akyaka içerisinde kiralık emlak bulmak çok zor. Hatta yok denecek kadar az. Çok uzun vade bunu kovalamanız gerekiyor ama Akyaka'ya 5 dakika, 10 dakika uzaklıktaki komşu köylerde rahatlıkla ev bulma imkanınız var. Ve bu komşu köylerde vakit geçirin arkadaşlar. Kendinizi Akyaka'nın içine kapatmayın. Emin olun bu komşu köylerde vakit geçirebileceğiniz alanlar mevcut. Yemek yiyebileceğiniz mekanlar mevcut. Hiç sıkılmazsınız ve doğayla iç içe vakit geçirirsiniz. Zaten ben de Akyaka'nın içinde yaşamaktansa köyünde yaşamayı tercih ederim ki böyle de yaptık. Yaz sezonu buralar çok kalabalık evet, ama görüyorsunuz ki bazı sokakları, hatta birçok sokağı sırtlara doğru geldikçe, sırtlara doğru gelmek derken sizi de korkutmasın, en fazla yürüyerek 10 dakika uzaklıkta, araçta 2 dakika uzaklıkta bir mesafede sahile buralar. Her mevsim sakinliğini koruyor. Yerlerde çöp bulmak zordur. Buralarda asayişle ilgili herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmanız, buna tanık olmanız da çok zor. Keyifli bir bölge. Herkese tavsiye ederim. Akyaka tanıtımını burada noktalayacağım. Umarım keyif almışsınızdır. Takip ve beğenileriniz benim için çok önemli. Videoların altına yorumlarınızı da beklerim. İnanın çok mutlu oluyorum. Ne diyoruz arkadaşlar? Işığınızı koruyun. Doğa dengede.